Hatay'da yaşıyordum. Memleketim değildi ama 11 yılın ardından artık memleketim diyebileceğim bir yer haline gelmişti. Tüm sevdiklerim, her şeyim, kısacası geçmişim Hatay'dı. Ben tüm geçmişimi bir dakikada kaybettim. O gece bir mucize eseri kurtulduk. Uyku düzenimin gecenin 5'ine kadar uzayıp bozulması, o gece annemin ameliyat olacak olması ama aniden anestezi olmak istemeyip ameliyat masasından kalkması, o gün annemle hastaneye beraber gitmem ve annemin o gece nöbetçi olmayıp evde olması. Bunların hepsi birer mucize. O gece annemin eğer ameliyat olsaydı yatacağı hastane tamamen yıkıldı. İçindeki hiçbir görevli kurtulamadı. Hastaneden ayrılıp eve geldikten 15 dakika sonra depreme yakalandık. Uykuda değildik. Duvarlar üstümüze yıkıldı. Annemle kapıya kadar koşabildiğimiz için şanslıyız. Diğer tüm odalar tamamen çöktü. Demir kapı yere düştü ve bize çıkış açıldı. Üstümüzdeki tuğlaları nasıl ittiğimizi bilmiyorum. Sadece ittik. Merdivenler çöktü, çatıya çıktık. Çatıda da ikinci bir depreme yakalandık. Orada öleceğimize emindim. Eğer bir kıyamet kopacaktıysa bu o zamandı. Daha sonrasında yangın merdivenlerinin açık olduğu söylendi. Tabii fayans tarzı olduğu için kaya kaya indik. Kimse birbirine yardım etmiyor ve ışık tutmuyordu. Komşumuzu bulduk o anda ve hep beraber oradan ayrıldık. Belki sitemizin ismini haberlerden duymuşsunuzdur. Farklı Yaşam Rende sitesi. Bizim bloğun içten duvarları patladı ama kurtulmak için yangın merdiveni vardı. Karşımızdaki iki bloksa tamamen tuzla buz oldu. Neredeyse tüm aileleri kaybettik maalesef. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu ve biz çorapla kaçabilmiştik. Karşımızda oto yıkama vardı. Tüm mahalle oraya sığındık. Oto yıkamanın süslemeleri tahtadandı. Onlarla ateş yaktık. 2 gece dışarıda kaldık. Yardım gelmedi. En sonunda annemin arkadaşları bizi kurtardı. Kurtulduğumuza şükretmemin ardından babam geldi aklıma. Tabii iletişime geçemedik. Tüm o zaman boyunca babamı bekledim. Biliyordum gelirdi. Ne olursa olsun gelirdi. Ama haberini hiç almadım. Dua ettim. Umarım yaşıyordur, sağlıklıdır diye. Ama eğer yaşamıyorsa umarım acısız ölmüştür diye. 5 gün sonra haberini aldım. Babam vefat etmişti. Enkaz altında bulduk. Hayatımda ilk defa bir cenazeye katıldım. Maalesef ki o da babamın cenazesiydi.
Benim için o dünyanın en iyi babasıydı. O kadar fedakar, o kadar merhametliydi ki mekanı cennet olsun. Ama şükürler olsun ki annemle kurtulabildik. Ya onu da kaybetseydim, ya uykuda yakalansaydık çoğu kişi gibi depreme, ya babamın binası gibi bizim binamız da tuzla buz olsaydı ve biz de çıkamasaydık. Çok fazla ya, ya, ya var. Taktığım birçok problemin aslında bir hiç olduğunu öğrendim bu depremde. Hiçbir şey sağlıktan önemli değilmiş. Hiçbir şey iyi ki yaşıyorsun cümlesi kadar ağır, hiçbir şey maalesef kaybettik kadar yıkıcı değilmiş. Hiçbirimiz uyuyamıyoruz. Hiçbirimiz ağlayamıyoruz artık. Sadece yaşayanlar için mutlu olabiliyoruz. Babamın haberini alınca yıkıldım ama cenazesinde ağlayamadım bile. Dostoyevski'nin İnsancıklar kitabında dediği gibi çok tuhaftı. Ağlayamadım ama ruhum paramparça olmuştu. Hiçbir şey kalmadı. 400'ün üstünde kitabım, kedim, fotoğraf makinem, evim, yurdum, memleketim. Tanrı bana daha ömür verirse belki tekrardan bir kitaplığım olur. Belki geçmişimi şimdiyle ve gelecekle birleştirebilirim. Ama şu anlık sadece şükrediyorum. Tutunamayanlarda da geçtiği gibi güzel bir gün ve ben yaşıyorum. Herkese geçmiş olsun diyor. Tekrardan yakınlarını kaybedenlere başsağlığı ve sabır diliyorum. Yaşadığınız anın kıymetini bilin. Birini seviyorsanız onu sevdiğinizi söyleyin. Bir şeyden rahatsız oluyorsanız bunu dile getirin. Hayat o kadar kısa ki. Sıkıca sarılın herkesi, öpün, koklayın, anı biriktirin bolca. Gezin, okuyun, öğrenin. Nasıl bir yaşam istiyorsanız onun için çalışın. Çünkü unutmayın, her şeyinizi bir dakikada kaybedebilirsiniz. Bu her şeye yaşamanız da dahil. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün depremzede olan blogdaşım Eylül Su'nun deprem akşamı yaşadıklarını aktardığı yazısından bazı bölümler seslendirdim. Onun bloğunu daha önce Blog Dünyası'nda bu hafta programının 24.sünde tanıtmıştım. Depresif Patates'ti bloğunun adı. Maalesef bloğun bağlantısı, mail adresi ve cep telefonuyla sağlandığı ve cep telefonu da enkaz altında kaldığından yeni bir blog açmak zorunda kalmış kendisi. Onun babası için ve depremde kaybettiğimiz tüm kardeşlerimiz için Allah'tan rahmet ve kalanlara başsağlığı diliyorum. Hayatımızdan silinmeyecek bir tarihtir 6 Şubat ve ruhumuzun düze çıkması için hep beraber tek yürek olduk, sonuna kadar da olacağız biliyorum. Eylül Su'nun bloğunu takip etmek, yazının tamamını okumak isterseniz açıklama kısmına adresi ekleyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.